Aynadaki yüzedir sitemim, kendimedir yargısız infaz edişlerim. Utanıp istemsizce gülüşlerimi bile gizledim. Oysa gülüşü güzel kadındı ismim. Ne çok severdim, ne çok isterdim yeniden yürek dolusu gülebilmeyi. Ama mutluluğun vizesi son buldu. Yüreğim acılara hanca şimdi. Gelince dertler dizi dizi, keskin hançer misali. Alev alev damlar avuçlarıma, çaresiz inci taneleri. Alev alev damlar avuçlarıma, çaresiz inci taneleri, çaresiz inci taneleri.